Arkadaşlar merhabalar, hepinize selamlar, sevgiler. Yeni bir video ile başlıyoruz. Bu en son yakaladığımız kaçak. Akşam hava karanlıktı, yakalamıştık. Şöyle size gündüz gözüyle göstereyim. Bir de Ahmet sabah bir kaçak yakalamış ama bantlamamışlar, kuş <laughs> geri kalkmış. Serhat baktım onu
Daha önce yakaladı var ya mavi sarı.
gör. Ha, yeni derken şimdi değil yani.
Yok.
Ha, bizdeki gördüğümü.
Uçuruyordu zaten orada.
Ben de sabah yakalayıp bantlamamış zannettim.
Serbest bırakmış. Fikret de ben aradaki kuşu kalktı.
He. Demek ki damarlıymış. Bir de yavru baska kaçırmışsın sen herhalde. Mavi baskayı da, yavru mavi baskayı da Serhat Reis kaçırmış ama. Belki gelir.
Bak o kuş.
Ha bu tamam, bunun videosu geldi ya da gelecek. Biz bu videoyu çekerken. Tamam, o alışmış o zaman.
O yerine gitti herhalde.
Yerini bulamadı, geri geldi değil mi?
Aynen öyle.
Büyük ihtimal arkadaşlar yerini bulamadı, geri geldi.
Bayağı oldu yani. Fikret ben aradım.
Tam bu Ali'nin orayı değil mi?
Ha.
Geri mi gelmiş? Çocuklara vermiştik. Videosunu daha dün paylaştım.
Vallahi.
<laughs> Uçurdular.
Ben de sanıyorum kaçırdı bunu.
Yo, Ali önceden kaçırmıştı. Kuş geldi. Sonra buraya çocuklar geldi. Onlara Ali dedi ver gitsin dedi eşiyle beraber. <laughs> Arkadaşlar <laughs> videoyu attım. Çocukları sevindirmiştik. <laughs> Kuşu demek ki <laughs> uçurdular, kuş geri gelmiş buraya. Tam damar olmuş ha. Helal olsun lan sana Orik. Ben diyorum Allah Allah. Vay be. Helal olsun. Tek kelimeyle başka diyecek bir şey yok.
Özellikle bir tane
Arkadaşlar bu güzel limoniyi Serhat ben gelmeden önce yakalamış. Şurada karantinaya atmıştı.
Ondan sonra birkaç tane yavrusu vardı, kaybettim.
Bu arada arkadaşları çay içmeye çağırdı. Kuştan muştan muhabbet dedi. Bir baktı dedi ki arkadaş, aa o benim kuş.
En son şey geldi, babayı istedi dedim, babayı vermem dedim, sana yavrusunu vereceğim.
Pek inanmadım ama arkadaş. Bir de Karslı biliyorsunuz.
Yavrusunu verdim. Ulan en sonunda bir tane yavru bende çıktı.
<laughs>
Dedim ki bunu da dedim ben uçuracağım dedim. 5 sene geçmiş bir yavru uçurdum. Abi onu da bir iki giderken bir kaybettim.
Adamı çaya çağırdık, sahibi çıktı ya. Olmaz öyle bir şey ya. Serhat'a diyorum sen ne diye çağırdın bunu? Test edelim mi?
Ondan sonra dedi hacı kuş kaybettim ha dedim, bir tane kaybettim.
Turan markasında ne yazıyordu kuşun?
Hangisinde?
Bunun markasında ne
Onda marka yok.
<laughs> Serhat sen mi söyledin lan markası?
Vallahi bir şey yok.
Markayı kesmişler.
Kesmişler mi?
Tabii.
Adamı çaya çağırdık. Kuşa sahip çıktı.
Bize geldi.
Sen ne diyorsun buna? Bayram Usta.
Yapacak bir şey yok. Bu işler böyle.
Kimseyi çaya da çağırmayacağım bu zamanda.
Davetkar olun.
Bayramı da kümes yapmaya çağırıyoruz ama.
Şu karabaşlarda sanki benim...
Ama onu Serhat'cığım hediye edebilirim.
Ay senin. De de de.
Kabul ederse veririm yani. Hiç sıkıntı değil.
Yok.
Görüyorsun. Mert adam.
Ya zaten kuş bizim, biz yakaladık.
<laughs>
Vermezsek vermeyiz.
Kuşu yakalamışız, bize hediye ediyorlar. Zaten kendi malımız olmuş artık.
Vallahi Allah ya. Zorla insanı küpçü yapacaklar ya.
Bak. Her yakaladım mı kendi malımız mı oluyor? Abi benim başka yakaladığım malım mı?
Tamam da sen gelene kadar bizim de arkadaş.
<laughs>
<laughs>
Abi.
Fiko beğendin mi? Siz indirdiniz. He, ama adamı çaya çağırdık, kuşa sahip çıktı. Şükrü 2. Turan. Şimdi burada geldi diyor, kuş benim diyor.
Kendi milletin kuşunu veriyor mu?
O mu? Vermez. Onda da ağası yok.
O zaman
Tamam sen kaçağı söylemişsin, sağ ol.
Abi kuş verdim.
Yakaladık da sahibi çıktı hemen.
Dedim ki al dedim, sök dedim, şunu dedim, bunu dedim.
He diyor benim diyor.
Benim
ondan isteyeceksin.
Bilmiyorum valla.
Şekeri alayım benim kuşumu ben.
Serhat'ı kandırdı, alacak kuşu. İnanmıyor mu? Fiko inanmıyor. Söyleyeyim mi? Evet, kuşu arkadaşımıza vereceğiz. Bakalım başka action'ımız olacak mı? Görüyorsunuz arkadaşlar, küpleyemiyoruz. Mis gibi kuş yakaladık.
dedim aşağıdan da gidebileceksin, içmiyorum artık çay may.
Serhat yakalamış daha doğrusu.
Öyle doldun mu çay, şeyi yapar, çayı yasaklar.
Ama yabancı çıkmadı. Üzgünüm ve de süzgünüm.
Bardağı getirene kadar 40 tane laf söyledi.
Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, kuşu verdik sahibine, gittiler. Hayrını görsün. Şimdi Bango Baska tip ve yeni yakaladığımız o Çorum çıplağı dediğimiz kuşu da beraber uçuracağız. Serhat dedi çok güzel uçuyor onlarla birlikte. Şu an çatıda, şurada. Kuşları ayıklayacağız. Bakalım bir uçum yapalım bakalım güzel uçacak mı? Kuşlar uçunca kaçaklar da geliyor. Bakalım tarih tekerrürden ibaret olacak mı? Uçum sırasında kaçak gelecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Evet, amcaoğlu kuşları ayıklıyor. Uçabilecek kuşlarımızı ayıklıyor. Ortalıkta sakin. Şöyle bir ağız tadıyla bakalım uçum yapabilecek miyiz? O balinayı da çıkardı. Demek ki görmeyeli balina uçuyor. İşte, uçum timi hazır mısınız? Size güveniyorum. Yüzümü kara çıkarmayın, tamam mı? Yapabilirsiniz, başarabilirsiniz. Fakirlerin kuşlarından daha güzel uçacaksınız. Size güveniyorum. Size ekstra yem vereceğim uçtuktan sonra, tamam mı?
Var mı kadronda eksik amcaoğlu? Elin de güzelmiş. Mardin bozmasın bunları.
Ne?
Mardin bozmasın bunları.
Mardin de onlardan uçuyor.
Ha, vay şaşırdım. Evet. Kuşlarınız uçmuyor diyen arkadaşlar. Alın size kavanoz kapağı. Bak böyle.
Sarı kuyruk şeyde uçuyor ha, balina.
Şimdi onu dedim. Balina da uçuyor dedim. Çıkarmış.
O biraz bunlar gibi uçamıyor. Gücü yetmiyor da onlar gibi.
Açılır ama bak. Şu aşağıdaki arkadaşlar, en alttaki.
Bir iki dedim yollayayım da belki açılır.
Ya diyorlar onlar yüksek uçucu diye ama biz görememiştik daha. Şöyle bir grup halinde uçmayı iyice alışsınlar.
Ama bangolar pis gidiyor ya. Posta gibi açılıyor baksana. Normalde milletinki alttan kuşları topluyor, bizimki alıyor kuşları gidiyor.
Kuşları götürüp kaç. Tam tersi. <laughs> Onlar kendi başlarına uçmaya alıştılar ya. Uyum sağlarlar herhalde. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kuşlarımız havada. Kuşu havada, balığı tavada seven arkadaşlar. Alın size havada kuş. Ey maşallah. Bakalım kaçak getirebilecek mi kuşlar? Bütün mesele bu.
Bak balinaya nasıl uçuyor.
Balina. O dolapçı mı attın? Ne o?
Dolapçı.
Dolapçı da onlara uydu. Dolapçı Şükrü yalvar yakara verdik ama geri geldi. Sevmedi Şükrüleri. Vay açıldılar ha. Maşallah. Ha şöyle ya.
Bakayım dedim dönecek mi dolapçı da.
Belli olmaz.
Kuş mu gidiyor? Baya dağıldılar ha.
Nasıl dağıldılar hepsi birden.
Şunlar ne oraya gidenler? Şu üsttekiler ne?
Adamlar kelebekler öyle uçuyor.
Evet, şu an kelebek, baska, bango, balina, bir tane dolapçı, bir tane <laughs> çorum çıplığa dedim ben, ağzım öyle alıştı ama öyle bir şey. O da uçuyor, güzel uçuyor. Yakar kardeşler de yok ki hava atalım şunlara ya. Az önce buradalardı. Hadi bakalım. Dağılmayın, toparlanın. Anam kuşlar gitti. Oo, güzel ha. Kuşta iş var. Çaldılar.
Balina ne oldu? Bak hala uçuyor ha balina.
Uçuyor ya.
Şu yeni büyüyen paçasız tip de güzel uçuyor maşallah.
İyi maşallah. Bir maşallah alalım arkadaşlar. Aha, vurdular.
Haftada bir iki kere böyle uçulsa var ya, üf, zehir olur bunlar.
Tüydeydi, rahatsız tüyde diyor.
Türlü.
Rahatsızdı. Şimdi biraz da tüydeler bazıları. Açılıyor hayvanlar.
Şimdi Azerbaycan'dan arkadaşlar yazacak. Bizim kuşlar 5-6 saat uçuyor. Sizinkiler kaç saat uçuyor diye. <laughs> Genelde uçum videolarına otur yorumlar geliyor. Ali Reis de teşvik buyurdu. Aleykümselam. Ali yorulmuş. <laughs> İşten gelmiş, hafta kaymış.
O hemen oraya atacak yani.
Çatıyı ben demişim. Evet, kuşlarımızdan kaç tane? İki tane mi kaldı? İki tane yukarıda uçanlar bunlar.
Bu da güzel uçuyormuş ama dönmüyor ya. Güzel dönüyordu daha gün ama şimdi uçmuyordu ilk başta, şimdi uçmaya başlamış.
Buraya gelen açıldı. Belki döner. Hadi dön de görek. Evet, uçan kuşlarımız bunlar da arkadaşlar. Gayet güzel uçtular. Uçum videolarımız izlenirse uçuruz. İzlenmiyor, o yüzden pek de uçurmaya uğraşmıyoruz videoda. Bakalım bundan sonra nasıl bir yol izleyeceğiz.